Merhaba arkadaşlar, Seher'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patates püresi yapmak istiyorum. Öncelikle malzemelerimi size tanıtmak istiyorum. bir kilo patatesim var. Ben haşladım, soydum. Daha sonra margarinim var, bir buçuk yemek kaşığı. Kaşarım var, sütüm var, karabiber, tuz. üç bardak süt kullanacağım. Şimdi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi haşladığım patatesleri eziyorum. Evet, şimdi ezdim, sütümü koyuyorum. üç su bardak süt koyuyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karabiber. Şimdi karıştıracağım. Ezilecek şekilde olacak iyice. Pütürsüz. Evet arkadaşlar, şimdi püremi tencereye koydum. Şimdi ocakta birazcık pişireceğim böyle. Sonra borcama koyacağım. Daha sonra fırına vereceğim. Şimdi içerisine bir buçuk yemek kaşığı margarin kullanıyorum. Şimdi karıştıracağım. Birazcık pişecek, kaynayacak yani bir kez. Sonra borcama aktaracağım. Sonra fırına. Evet arkadaşlar, şimdi püremi borcama koyacağım. Borcamın altına yağ döktüm, sıvı yağ. Şimdi püreyi aktaracağım borcama. Şimdi üzerlerine kaşarını koyacağım.
Rendeleyebilirsiniz de, ben rendelemedim. Bu şekilde şimdi fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi fırınıma veriyorum. Kapatıyorum. yüz seksen derecede pişirmeye bırakıyorum. yirmi yirmi beş dakika pişecek. Püremi fırından çıkardım, pişti. Yiyenlere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.